Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hadis-i şerifleri yalnız kendisini değil, yalnız ashabını değil, yalnız müminleri, Müslümanları değil, tüm insanlığı ilgilendirir. Çünkü Hazreti Muhammed Aleyhisselam bir dini, insani kimliğiyle yaşadı, ruhani değerleri ile de Allah Azze ve Celle'nin rızasını gözetti ve insan olmanın hazzını ilahi aşk ile yaşadı. Kardeşlerim, bir gün Cebrail aleyhisselam Hazreti Muhammed aleyhisselama geliyor ve şöyle buyuruyor. Ya Muhammed, iş! Ey Allah'ın elçisi, nasıl istersen öyle yaşa. Yaşama hususunda sınır yoktur. Yani istersen Kur'an'ı değerleri özümseyerek yaşa, istersen nefsinle bütünleşerek yaşa. Peygamber Efendimiz'e gelen bu hadis-i şerif yalnız Allah'ın elçisine değil, onun adına tüm Müslümanları, tüm insanlığı ilgilendirmektedir. Cenab-ı Hak bize diyor ki şey, hadis-i şeriflerde Peygamber Efendimiz Cebrail vasıtasıyla, ey Muhammed, nasıl istersen öyle yaşa. İster ilahi değerlerle bütünleş, Kur'an'ı vahyin gölgesinde olduğunu hissederek yaşa. İsterse nefsün emmarenin sana telkinatlarını yerine getirerek yaşa. Yani ister ey insan, ister batılda yaşa, isterse hakta yaşa. Nasıl yaşarsan yaşa, fe inneke meyyit, mutlaka öleceksin. Kardeşlerim, dünya hayatında insan için mutlaka ecel vardır, ölüm vardır. Hiçbir insanın, hiçbir müminin kıyameti ve mehdiyeti bekleyecek bir konumu yoktur. Peygamber Efendimiz'e meta ya Resulallah, ne meta saatu ya Resulallah, kıyamet ne zaman kopacak dediklerinde o e, ne buyuruyor? Kıyametin kopuşu seni ne ilgilendiriyor? Senin ahiret yurdu için bir hazırlığın var mı? Kardeşlerim, bizim için kıyamet öldüğümüz gün kopuyor.
Kıyametin kopuşunu beklemek, elbette ki ölümü beklemek iki kaş arasındaki kadar bize çok yakın olmalıdır. Ancak kıyamet ne zaman kopacak ve tarih vermek bizim için biraz da ahmakçadır. Cebrail aleyhisselam Hazreti Muhammed aleyhisselama buyuruyorlar ki, ey Muhammed, nasıl istersen öyle yaşa, mutlaka öleceksin. Küllü nefsin zâikatul mevt, sümme ileyna turcaun. Her nefis ölümü tadacak, sonra dönüş bize olacak buyuruyor Rabbimiz. Demek ki hepimiz ölümlü olduğumuz gibi Hazreti Muhammed Aleyhisselam da ölümlüdür. Kardeşlerim, ölümlü olan insan ahiret yurdunu düşünmelidir. Nasıl ki dünya hayatının sermayesi zahiri zenginlik ise, para ise, altın, gümüş ise, daireler, hanlar, hamamlar, yatlar, katlar ise, ahiret yurdunun sermayesi de nedir? Ameli salihadır. Onu şimdi biraz sonra değerlendireceğiz. Ve ahbib ma şi'te. Dilediğini sev. Evladını sev, dünyayı sev, eşlerini sev, eşini sev, başka insanlara gönül ver. Kimi seversen sev, dünyada serbestsin. Çünkü Cenab-ı Hak insanı kendi iradesiyle değil, insanın iradesi ile imtihan ediyor. Eğer Rabbimiz kendi iradesiyle bizi tek düze yaratsa idi, Ağlarbaba Bayburdi Kaddesallah öyle buyuruyor. Yani herkes Allah'ın e, emrinden çıkmayacak şekilde iradesiz olarak yaratılsaydı, iyilik yapmanın bir kıymeti olmazdı. Kötülük olmasa iyilik olur mu? Hayır. İnsanlara yardım etmenin, ibadetin bir kıymeti olmazdı. Mutluluk ortada kalmazdı. Çünkü herkes aynı seviyede, ah, affedersiniz hayvanlar gibi tek düze. Kim yanlışa gidiyorsa Allah onun kafasına vuruyor, tekrar doğruya getirtiyor. Böyle bir hayat tarzı olsaydı insani iştiyak olmaz. İnsanın dünya hayatında hüznü mutluluğu olmaz. Onun için Rabbimiz bizleri kardeşlerim Rabbimiz bizleri iradeyi cüz'iye ile baş başa bırakarak bizi bir imtihan sahasına attı dünya, dünyaya. Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri aracılığıyla. Cebrail buyuruyor ki ve ahbib ma şi'te. Kimi seversen sev. Dünyayı sev, efendim evlatlarını sev, efendim eşini sev, başka insanları sev, sevebildiğin kadar çok sev. Onda da sınır yok. Senin irade-i cüz'iye nasıl istiyorsa, kimi istiyorsa onu sev. Onu sevgili edin. Ona aşk bağla, ona muhabbet bağla diyor. Fe inneke müfarik, fe inneke müfarikun. Elbette ki mutlak ve mutlak sevdiklerinden ayrılacaksın. Dünyada kalıcı olmayan insanoğlu kardeşlerim, elbette ki dünyevi meseleleri dikkate alacak. Elbette ki mal mülk sevdası olacak, ancak gönül dünyasında ilahi aşk olacak. Ebu Leheb ne diyordu? Ve ileri gelen müşriklerin ileri gelen esnafı, zenginleri ne diyorlardı? Ya Muhammed, sana iman edenler, inananlar bizim kölelerimiz. Nasıl ki dünyayı biz onların elinden aldık ise, ahirette de cennet var ise cenneti bunlardan alırız. Bakınız, işte o şekilde kendilerini, yani beyinlerini çalıştırmadan nefsin tuzağına düşerek konuşan insanlar bilecek ki dünya hayatında kimi severse sevsin ondan ayrılacak. Ebu Leheb ne diyordu? Biliyorsunuz Ebu Leheb Peygamber Efendimizin öz amcası. Öz amcası ve en büyük düşmanı. Ebu Leheb de diyordu ki ya Muhammed, benim on tane evladım var. Hepsi de güçlü insanlar. Nasıl ki dünya hayatında ben güçlü isem, benim arkamda evlatlarım var ise, cenneti de ben senin o yoksul inananlarından, yoksul arkadaşlarından almasını bilirim diyor. Ha, Cenab-ı burada Cebrail ne buyuruyor Peygamber Efendimiz'e? Ve ahbib ma şi'te. Dilediğini sev. Kimi seversen sev. İster dünyaya gönül bağla, ister evladına gönül bağla, ister insanlardan kendine ilahi aşk edin. Ancak mutlaka fe inneke müfarikun, ayrılacaksın, sen ölümlüsün. Va'mel ma şi'te.
Dilediğin ameli işle. Kardeşlerim, bu hadiste öyle bir şey var ki ben bunu sonradan açıklayacağım. Müslümanların çok düşman olduğu bir şeyi Peygamber Efendimiz burada insana bildiriyor. وَعْمَلْ مَا شِئْتَ. Dilediğin gibi amel et. Ne istersen o şekilde amel et. Yani Peygamber Efendimiz Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla bize telkinatta bulunuyor. Ey kalender! Nasıl istersen öyle amel et. İster Kur'an'ın gölgesinde yaşa. İslami değerleri özümseyerek yaşa. Allah Azze ve Celle'yi kalbine nakşet, ruhuna, ruhunda var et, duygularında hisset, öyle yaşa. İstersen de ey kalender, Kur'an'ın gölgesinden çık ve nefsü emmarenin duygularına verdiği telkinleri yaşa. Nasıl yaşa? Menhiyattan ayrılma, zulmetten ayrılma, efendim adaletin yanına yaklaşma, buğz yap, gıybet et, suizan et ve Allah'ın haram kıldığı şeyleri ye iç. Ne yapacaksın? Fe inneke mecziyyün bihi, onlarla mükafat veya mücazat alacaksın. Dünya hayatında yaşadığın güzel amellerinle, imanınla, Allah Azze ve Celle'yi idrak ve hissiyatınla güzel amel işlediğin için mükafat alacaksın. Eğer Kur'an'ın gölgesinden ayrılırsan, eğer Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hayatını unutursan, eğer nefs-i emmarenin ruhuna ve duygularına e, üflediği, telkin ettiği menhiyatla bütün bir hayat yaşarsan, o zaman kardeşlerim dünyada da karakterin kalmaz. İnsanlar yanında da itibarın kalmaz. Allah Azze ve Celle senin yüzüne de bakmaz. Cehennem azabında cezalandırılırsın. Değerli kardeşlerim, ahiret yurdunun sermayesi ameli salihadır. Ameli salihamız var ise cennet bizim için vardır. Ameli seyyiye dediğimiz kötü amellerimizle ahiret yurduna göçersek o nedir? Bizim yakıtımızdır. Pozitif enerjiyle git, git, ahiret yurduna gidersek cennetimiz hazır. Negatif enerji dediğimiz günahı keber, kebaire ve şirke bulanmış olarak gidersek orada cehennemimiz hazırdır. Kardeşlerim, şimdi bir misal vererek son vermek istiyorum.
Ahiret yurdunun sermayesi nedir? Ameli salihalardır veya ameli seyyiyelerdir. Orada ameli salihayla bütünleşmiş bir sermayemiz varsa cennetü alanın en müstesna makamları bizi bekliyor. Eğer ameli seyyiye ile bütünleşmiş, kötü amellerle bütünleşmiş, nefsin idrakine danışarak hareket etmiş isek, o zaman negatif enerjiyle bizi kendi yakıtımızı cehennemde hazırlamış oluyoruz. Buradan beş altı kişi beraber Amerika Birleşik Devletleri'ne gitsin. Bunların iki üç kişisi çok zengin, iki üç kişisi orta hal, iki üç kişisi de çok fakir, yoksul. Pasaport almadan zengin de olsa gidilir mi? Hayır. İşte iman nedir? Pasaporttur. Ancak hepimiz pasaport aldık, Amerika Birleşik Devletleri'ne indik. Orada ne gerekli? Orada ameli saliha gibi bir e, sermaye gerek. Çok zengin olanların arabalar gelir e, havaalanından alır, en müstesna yerlerde eğlenirler. Orta halli olanlar kendilerine göre yer ararlar. Çok yoksul olup ancak bir pasaportla Amerika Birleşik Devletleri'ne girecek kadar bir pasaport olan insansa hemen havaalanının yanındaki bank, e, banklarda, banklarda yaşar, yatar. Oralarda böyle hijyen olmayan bir ortamda hayat devam ettirir. Ameli saliha ahiret yurdu sermayemizdir. İmanımızsa ahiret yurdunda cennet pasaportumuz. Rabbimiz günahlarımızı affeylesin. İbadetlerimizi en güzel kabulüyle makbul buyursun. Geçmişlerimize rahmet eylesin. El Fatiha.